Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde nesne yönelik programlamayı anlatacağız. Çok ayrıntıya girmeden şöyle açıklayalım. Nesne yönelik programlamada sınıf ve nesne kavramları vardır. Biz zaten buraya gelene kadar sınıflardan biraz bahsetmiştik. Şimdi daha detaylı inceleyeceğiz. Dediğimiz gibi nesne yönelik programlamanın temelinde sınıf ve nesne kavramları vardır. Biz bu kavramları kullanarak soyutlama, kalıtım, sarmalama, çok biçimlilik gibi kavramları elde edeceğiz. Bunları tabi daha ileriki konularda anlatacağız. Java bildiğiniz gibi nesne yönelik bir programlama dilidir. Bu nesne yönelik programlamanın artılarını en etkili biçimde kullanmaya çalışmıştır. İlk olarak sınıf kavramından bahsedelim. Sınıflar içerisinde değişkenler, metotlar veya bunun gibi alanlar bulunan bir taslaktır. Diyelim ki insan adında bir sınıfımız olsun. Bu insan sınıfında hangi metotlar bulunur? Mesela nefes al, yürü, koş gibi metotlar bulunabilir. Değişken olarak da yaş, boy, kilo, ad, şehir gibi değişkenler bulunabilir. Bu sınıf bünyesinde bulunan değişken ve metotlarla bir taslak oluşturur. Dediğimiz gibi taslak derken neyi kastediyoruz? Şöyle açıklayalım. Biz bu sınıftan bir örnek, yani bir instance oluşturduğumuz zaman bu her instance sınıftaki metot ve değişkenlere sahip olur. Yani biz bir insan sınıfından bir instance oluşturduğumuz zaman her instance'ın bir adı, nefes al metodu veya koş metodu bulunabiliyor. Bu oluşturduğumuz her instance'a da biz nesne diyoruz. Şimdi Eclipse'i açalım. Burada bir proje oluşturalım ilk olarak. Projemizin ismi nesne yönelik programlamaya giriş diyelim. Daha sonra burada bir paket oluşturalım. Paketimizin ismine sınıf ve nesne kavramları diyoruz. Daha sonra burada bir sınıf oluşturalım. Sınıfımızın ismi de insan diyelim. Burada biz kendimiz yazmak yerine bir sınıf oluşturduk doğrudan. Şimdi sınıf tanımlaması nasıl olur onu açıklayalım. Bakın burada biz bir sınıf tanımlaması yapmışız. Ee, ilk olarak bir public anahtar kelimesini getiriyoruz. Ee, bu tabi farklı olabilir. Fakat şimdi burada e, buna değinmeyeceğiz. Yani hangi anahtar kelime getirilir buna değinmeyeceğiz. Buna daha ileriki konularda değineceğiz. Bunu yazmasak da oluyor. Fakat şimdi yazılı olarak kalsın. E, bu anahtar kelimeyi yazdıktan sonra class diyoruz. Ve daha sonra sınıfımızın ismini yazıyoruz.
Burada tabi süslü parantezlerle açıp kapama işlemi yapıyoruz. Şu an burada bir sınıfımızı tanımladık. Bakın burada sınıfımızın içerisinde bir metot var. Bu metot zaten programlamamızın başla, başladığı metot. Bunu zaten yazmak zorundayız. Şimdi biz bu e, sınıf içerisinde değişkenler oluşturalım. İlk değişkenimiz ne olsun? String ad diyelim. Daha sonra int yaş diyelim. Bakın burada sınıfımızın içerisinde iki tane değişken oluşturulduk. Daha sonra bir de metot oluşturalım. Bakın şu an insan sınıfımız iki tane değişkene ve bir tane metoda sahip oldu. Şimdi e, sınıfı tanımladıktan sonra, yani bir taslak oluşturduktan sonra bu sınıfımızdan bir instance, yani bir nesne oluşturalım. Nesne oluşturmak için ilk olarak sınıfımızın ismini yazıyoruz. Yani hangi sınıftan bir e, nesne oluşturacağız onu yazıyoruz. Daha sonra nesnemize bir isim verelim. Kişi diyelim. Daha sonra new anahtar kelimesini yazıyoruz. Son olarak da sınıfımızı yazıp e, parantezlerle kapatıyoruz. Şu an biz e, bir kişi nesnesi oluşturduk. Bu kişi nesnesi e, bu sınıf içerisinde bulunan e, bütün değişkenlere ve metotlara sahip oluyor. Yani bu kişi nesnesinin de bir adı, yaşı ve e, bir metodu var. Dediğimiz gibi kişi nesnesinin de bir adı ve yaşı var. Şimdi bu kişi nesnesinin e, adına bir değer atayalım. Kişi nokta ad dedikten sonra kişimizin adı ne olsun? Diyelim Ahmet olsun. Bu kişi nesnemizin adı Ahmet oldu. Daha sonra kişi nokta yaş diyelim. Yaşa da kırk atayalım mesela. Şu an burada kişi değişkeninin, pardon kişi nesnesinin adını ve yaşını belirledik. Şimdi bunları ekrana yazdıralım. Kişi nokta ad, kişi nokta yaş. Tabi bu arada şundan da bahsedelim. Ee, biz nokta operatörünü kullanarak e, kişi nesnesi üzerinden erişebileceğimiz değişkenleri ve metotları e, göstere, gö görebiliyoruz. Bakın kişi nokta dediğimizde e, ad ve yaş değişkenleri var. Ve daha sonra e, bir de metot var. Biz burada e, kişi nesnesi üzerinden buradaki bütün değişkenlere ve metotlara erişebiliyoruz. Tabi burada şu an işimize yarayacak olan e, ad ve yaş değişkenleri ve şu metot. Biz burada kişi nokta e, adı işaretliyoruz. Programımızı çalıştırdığımızda bakın Ah- Ahmet ve kırk yazdırdı. Yani kişi nesnesinin adını ve yaşını yazdırdı. Şimdi burada şu metodunda bir değişken e, değiştirme yapalım. Bu metodumuzun ismine ad ver diyelim. Metodumuzda string tipinde bir değer döndürsün. Burada return ad diyelim. Daha sonra bir metot daha oluşturalım. Bu metot da integer tipinde bir değer döndürsün bize. Bu da bize yaşı geri döndürsün.
Buna da return yaş diyelim. Bakın burada e, kişi nokta ad değişkenine Ahmet atadık. Yaşına da kırk atadık. Biz bu e, nesnenin. Burada e, adı ve yaşı ekrana yazdırırken kişi nokta ad değil de kişi nokta ad ver metodunu çağırıyoruz. Burada da yaş ver metodunu çağırıyoruz. Bu metotlar bize ne yapıyor? Nesnemizin adını ve yaşını geri döndürüyor. Bakın yine aynı şekilde Ahmet ve kırk e, verisini elde ettik. Biz bu şekilde sınıfımızın içerisinde değişkenler ve metotlar tanımlayabiliyoruz. E, bir de şu şekilde bir e, örnek yapalım. Biz burada e, kişi nokta ad diyerek doğrudan e, değişkenimizi değişkenimizin değerini e, atama işlemi yaptık. Şimdi biz bu atama işlemini doğrudan değil de bir metot aracılığıyla yapalım. O yüzden burada bir e, metot tanımlayalım. Void ad yaz diyelim. Burada adı yazdırsın bize. Bu ne yapacak? Aldığı parametreyi, yani string tipinde bir parametre alsın. Bu aldığı parametreyi e, ad değişkenine atayacak. Bir de e, void yaş yaz diyelim bu metodun ismine de. Bu metotta int tipinde diyelim şöyle bir parametre alsın. Bu parametre ismine A, B, C falan da diyebiliriz. Bunun çok bir önemi yok. Buna da A diyelim. Fark etmez. Bu da aldığı parametreyi yaş değişkenine atacak. Şimdi biz burada kişi nokta ad diyerek doğrudan ismini vermiştik. Şimdi bunu şu şekilde yapalım. Kişi nokta ad yaz diyelim. Ad yaz. Ad yaz metodunun içerisine de parametre olarak Ahmet yazıyoruz. Bu metot ne yapacaktır? Ad yaz metodunu çağıracaktır. Parametre olarak da Ahmet gönderecektir. Burada e, parametre olarak e, aldığı değişkenin değerini de burada e, ad değişkenine atacaktır şu metot. Biz de bu metodu çağırmıştık zaten. Yaş yaz metodu da aldığı yaşı, yani daha doğrusu aldığı parametreyi yaş değişkenine atacaktır. Yani bu nesnenin yaş değişkenine atama işlemi yapacaktır. Daha sonra burada e, yaş değil de yaş yaz metodunu çağıracağız. Yaşına da otuz yedi diyelim, bu sefer farklı olsun. Yine aynı şekilde ekrana yazdırma işlemi yaptığımızda da e, ad ver ve yaş ver metotlarını çağıracağız. Bu metotlar da bize atanmış olan, yani şu metotlardan atanmış olan değişkenlerin değerini return'e bize geri döndürecek. Programımızı çalıştırdığımızda bakın yine Ahmet otuz yedi yazdı. Biz bu şekilde e, sınıfımızın içerisinde metotlar ve değişkenler tanımlayabiliyoruz. Şimdi burada e, bir nesne daha tanımlayalım.
Burada da kişi iki diyelim bu nesnemize. Kişi iki, kişi iki. Şurada da kişi iki nokta ad ver ve yaş ver metotlarını çağırsın. Bu sefer kişimizin adı ne olsun? Mehmet olsun. Yaşı da ne olsun mesela? yirmi dokuz olsun. Programımızı çalıştırdığımızda bakın burada bu sefer Mehmet yirmi dokuz yazdı. Tabii biz burada şunu da yapalım. Hem kişi bir nesnesini hem kişi iki nesnesini yazdırsın. Kişi bir ad ver, kişi bir yaş ver diyoruz. Burada ne hatası verdi? Tabii kişi bir değil, pardon, kişi olacak. Çünkü nesnemizin adı kişi. Programımızı çalıştırdığımızda ilk olarak e, kişi nesnesinin adını ve yaşını, daha sonra kişi iki nesnesinin adını ve yaşını yazdırdı. Bakın bu şekilde kişi nesneleri, kişi bir ve kişi iki nesneleri e, ad ve yaş değişkenlerine sahip olmuş oldu. Yine aynı şekilde şuradaki metotlara da sahip oldu. Şimdi sınıf ve nesne kavramlarına bir örnek daha verelim. Bu sefer bir çalışan sınıfı oluşturalım. Bu çalışan sınıfında çalışanın adını ve e, diyelim e, maaşını tutsun. Bunun için yapmamız gereken ilk şey nedir? String tipinde bir ad değişkeni tanımlayacağız. Daha sonra int tipinde bir maaş değişkeni tanımlayacağız. İlk adımda bunları yapacağız. Daha sonra e, bir metot tanımlayalım. Bu metotta e, aldığı adı ve yaşı e, buradaki değişkenlere atasın. Bunun için tek bir metotta tanımlayabiliriz. E, void void ata diyelim bu metodumuzun ismini. Bu metot iki parametre alsın. İlki string a, diğeri de int b metodu olsun. Burada aldığı a değişkeni, daha doğrusu a parametresi burada ada atansın. B parametresi de maaşa atansın. Bunu tek bir metotla yapabiliyoruz. Şimdi burada çalışan sınıfından e, işçi nesnesi oluşturalım. İşçi adında bir nesne. Daha sonra new anahtar kelimesini kullanıyoruz. Çalışan. Burada işçi nesnesini oluşturduk. İşçi nokta ata diyoruz. Bu ata metodu tabi bizden iki parametre istiyor. İlk parametre e, çalışanımızın ismi. Buna Faruk diyelim. Diğeri de maaşı. Maaşı da üç bin olsun. Bakın bu şekilde ne yaptık? İşçi nesnesinin adına ve maaşına e, buradaki parametreleri atadık. Şimdi ne yapsın bize? E, burada e, işçimizin adını ve maaşını ekrana yazdıracak olan bir metot tanımlayalım. Bu metotta void yazdır olsun. Metot ne yapsın? System out'ta ekrana şey yazdırsın. Peki ne yazdırsın? Adı şu olan, ne olan mesela ad olan olan işçinin maaşı iki nokta. Burada da maaş değişkenini eklesin sonuna. Daha sonra biz burada e, işçi nokta yazdır dediğimizde bu metot bize ne yapacaktır? Ekrana e, adı şu olan işçinin maaşı bu desin. Çalıştırdığımızda bakın adı Faruk olan işçinin maaşı üç bin dedi. Bu şekilde biz e, sınıfı içerisinde hem atama hem de ekrana yazdırma işlemleri yapan e, metot tanımladık. Yine bir nesne oluşturalım. Bu nesnemizin adını işçi iki. Buraya işçi iki nokta ata, işçi iki nokta yazdır diyelim. Parametre olarak da Mustafa diyelim. Maaşı da atıyorum iki bin beş yüz olsun. Bu şekilde programımızı tekrar çalıştırdığımızda bakın adı Mustafa olan işçinin maaşı iki bin beş yüz dedi. Tabi buradaki işlemler her nesne için ayrı ayrı yapılıyor. Yani her, her nesne için e, ad değişkeni ve maaş değişkeni ayrı. Yazdır ve ata metotları ayrı. Bu şekilde ayrı ayrı biz sonuçlarımızı elde ettik. Sınıf ve e, nesne kavramlarını temel olarak bu şekilde anlattık. Şimdi biz e, sınıf ve nesne değişkenlerini anlatalım. E, biz bu zamana kadar oluşturduğumuz değişkenler e, her nesne için ayrı ayrıydı. Yani buradaki işçi nesnesi için ayrı bir ad, işçi iki nesnesi için ayrı bir ad ve maaş e, değişkenleri vardı. Yine metotlar da ayrı ayrıydı. Biz bunlara e, nesne değişkeni diyoruz veya nesne metotları da diyebilirsiniz. E, bir de sınıf değişkenleri var. E, bunlar da her nesne için sabit. E, bir değişkeni e, sınıf değişkeni yapmak için başına statik anahtar kelimesini getiriyoruz. Yani biz burada bu değişkenin başına static e, string ad dediğimizde artık bu değişken sınıfa ait oluyor. Yani her nesne için ayrı ayrı olmuyor. Şimdi buna da bir örnek verelim. Bunun için S R C'ye sağ tıklayıp new paket diyelim. Burada sınıf ve nesne değişkenleri diyelim. Paketimin ismini adı. Finish diyerek paketimizi oluşturduk. Şunları bir kapatalım. Şurayı da clear ile temizleyelim. Daha sonra buraya sağ tıklayıp new class diyoruz. Burada da sınıfımızın ismine ne diyelim? Sınıf ve nesne değişkenler olsun. Çok bir önemi yok. Açıklama satırlarını siliyoruz. Dediğimiz gibi bir değişkenin başına statik anahtar kelimesini veya bir metodun başına statik anahtar kelimesini getirdiğimizde artık bunlar sınıfa ait olmuş oluyor. Şimdi bir örnek verelim. Statik anahtar kelimesini getirdik başına. Static string ad diyelim. Bir ad değişkeni olsun. Bu da statik olsun. Yani sınıfa ait olsun. Şimdi biz e, bu sınıftan bir nesne oluşturalım. Diyelim kişi bir eşittir new Burada da evet, nesnemizi oluşturduk. Daha sonra kişi bir nokta ad değişkenine Mehmet atayalım. Daha sonra e, yeni bir nesne oluşturalım. Burada kişi bir olacak bu. Şurada da kişi iki diyelim buradaki nesnemize de. Kişi iki nokta adda diyelim Sezer olsun. Şimdi biz neyi bekliyoruz? Kişi birin adı Mehmet olsun. Kişi ikinin adı da Sezer olsun. Fakat bu şekilde olmayacaktır. Bunu görelim. Kişi bir nokta ad diyoruz. Bir de kişi iki nokta adı ekrana yazdıralım. Biz burada neyi bekliyoruz? Biri Sezer, diğeri de e, Mehmet olsun. Fakat programı çalıştırdığımızda ikisi de Sezer yazıyor. Neden böyle bir şey yaptı? Çünkü bu değişken artık bir sınıf değişkenidir. Yani sınıfa aittir. Bunu hangi değeri atarsanız atayın e, bu sabittir. Fakat biz burada son olarak Sezer değişkeni atadığımız için burada iki nesne içinde bu değer Sezer oldu. Fakat biz burada statik anahtar kelimesini kaldırdığımızda tekrar çalıştıralım bakalım. Bakın Mehmet ve Sezer yazdı. Çünkü artık bu bir nesne değişkeni oldu. Yani her nesne için ayrı ayrı oldu. Fakat biz burada her nesne için ayrı ayrı değil de sabit, yani her nesne için bir kere bir tane olsun diyorsak e, burada statik anahtar kelimesini getirmemiz gerekiyor başına. E, sınıf değişkenleri e, bellekte bir, e, yalnızca bir defa oluşturuluyor. Fakat nesne değişkenleri e, kaç, kaç defa nesne oluşturduysak e, o kadar bellekte yer kaplamış oluyor. Biz ihtiyaca göre e, dilersek sınıf değişkeni, dilersek de e, nesne değişkeni oluşturabiliriz. Şimdi e, bir de şundan bahsedelim. Diyelim şöyle bir metodumuz olsun. Void ad ver diyelim. Bu metot bize ne yapsın? E, ad değişkeni geri döndürsün. Return ad diyoruz. Tabi burada string dememiz gerekiyor. Çünkü string tipinde bir değer döndürecek. Return ad dedik. Burada da kişi bir nokta e, ad ver metodunu çağıralım. Kişi bir nokta ad ver metodu. Şurada da kişi iki nokta ad ver metodunu çağırdık. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. Ee, biz statik anahtar kelimesiyle bir değişken oluşturduğumuz zaman dediğimiz gibi bu sınıf değişkeni oluyordu. O yüzden e, biz bu değişkene erişebilmek için bir nesne oluşturmamıza gerek kalmıyor artık. Çünkü bu bir sınıf değişkeni olmuş oluyor. Şimdi şu şekilde yapalım. Bakın burada bir, biz bir nesne oluşturmuştuk. Fakat biz nesne oluşturmadan da doğrudan sınıf adıyla, yani burada sınıf adımız ne bizim? Sınıf ve nesne değişkenleri nokta ad diyerek biz bu sınıf değişkenin değerini e, Mehmet atayabiliyoruz artık. Çünkü bir nesne oluşturmamıza gerek kalmıyor. Yine aynı şekilde şuraları silelim.
Şurayı da silelim. Bakın burada sınıf ve nesne değişkenleri nokta ad diyerek e, biz burada ad değişkenine erişebildik. Fakat biz burada statik anahtar kelimesini kaldırmış olsaydık burada da bir hata verecekti. Çünkü e, bize demek istiyor ki bir nesne oluştur. Yani bu değişkene erişebilmek için bir nesne oluştur diyor. Şimdi burada kişi bir nesnemiz olmadığı için kişi bir nokta ad ver değil de sınıfımızın adı nokta ad verme metodunu kullanabiliyoruz. Fakat burada bir hata veriyor. Şimdi bu hatadan bahsedelim. Bakın burada e, bunu e, ad verme metodunu statiğe çevirmemizi istiyor bizden. Peki neden statiğe çevirmemizi istiyor? Şöyle açıklayalım. Bakın burada e, burada main metodumuz statik. Statik bir metot içerisinden biz statik olmayan metodu çağıramıyoruz. Peki burada biz e, ad ver metodunu statiğe çevirdiğimiz zaman bakın hata kalkacaktır. Çünkü biz artık e, çağırmak istediğimiz metot e, statik metot. Yani e, statik metotlar içerisinden biz statik metodu çağırmış olduk. Yine aynı şekilde e, ad değişkenine de erişmek istediğimizde e, bunu bu zaten statik olarak tanımlanmış. Artık biz e, başına statik getirmemize gerek kalmıyor. Bunu göstermek için yine şu şekilde yapalım. Bakın burada e, biz ad ver metodumuzun içerisinde e, ad değişkenini döndürmüşüz geriye. Bu metodumuz statik. Statik metotlar içerisinden yine e, yalnızca e, statik olan bir değişken döndürebiliriz. Biz bu statik anahtar kelimesini kaldırdığımızda bakın burada yine hata verecektir. Diyor ki burada e, ad değişkeni statik yap. Çünkü sen statik metot içerisinden statik metot, e, statik olmayan bir değişkeni geriye döndüremezsin diyor. Biz de o yüzden e, ad değişkenin değerini statik yaptık. Artık bu şekilde e, ad ver metoduna ve e, ad değişkenine erişebiliyoruz. Program, programımızı çalıştırdığımızda bakın Mehmet çıktısını elde ettik. Özetle şunu söylemek gerekirse e, biz e, sınıf değişkeni olarak tanımlamak istediğimiz değişkeni veya metodu başına statik anahtar kelimesi getirerek tanımlayabiliyoruz. Biz başına statik anahtar kelimesi getirdiğimizde artık bu sınıf değişkeni oluyor. Sınıf değişkenlerine de e, biz doğrudan sınıf adıyla erişebiliyoruz. Yani herhangi bir nesne oluşturmadan erişebiliyoruz. Son olarak da statik metot içerisinden e, statik olmayan bir değişkeni geriye döndüremiyoruz veya statik olmayan bir değişkene erişemiyoruz. Fakat bunun tam tersi, normal bir metot içerisinden statik bir metoda veya statik olmayan bir metoda veya değişkene erişebiliriz. Bunları zaten ileride anlatacağız. O yüzden fazla üzerine durmuyoruz. Şimdi de e, değer ve referans tiplerden bahsedelim. Onun için bir paket oluşturalım.
Değer ve referans tipler dedik. Şurayı kapatalım. Bu bölümde neyi inceleyeceğiz? Ee, bir metoda değer tipinde ve referans tipinde parametre gönderdiğimiz zaman e, değişkenimizin orijinal değerinin değişip değişmediğini göreceğiz. Şimdi buraya bir class oluşturalım. Buna örnek bir diyelim. Buraları siliyoruz şimdi. İlk olarak ne anlatacağız? Primitif tipteki bir değişkeni bir metoda gönderdiğimiz zaman orijinal değerinin değişip değişmediğini göreceğiz. Şimdi ilk olarak bir değişken tanımlayalım. Int a diyelim. Buna yüz atayalım. Şimdi biz bu a değişkenini bir metoda göndereceğiz. Bu metot a değişkenini on ile çarpsın. Tabi burada bir metot tanımlamamız gerekiyor. Çarp diyelim. Çarp metodu ne yapsın? Aldığı int tipindeki parametreyi int a diyelim buna. A çarpı eşittir on yapsın. Yani a on ile çarpsın bu aldığı değişkeni, aldığı parametreyi. Şimdi biz burada çarp metodunu çağıralım. Tabii çarp metodunu çağıramıyoruz. Çünkü e, statik bir metot içerisinden e, bir metoda erişebilmek için erişmek istediğimiz metodun da statik olması gerekiyor. Artık çarp metoduna erişebildik. Çarp metoduna parametre olarak a değişkenini gönderdik. Bu gönderdiğimiz değişkenin değerini on ile çarpacak. Şimdi daha sonra e, bakalım orijinal değerimiz değişmiş mi onu görelim. Biz burada a yazdığımız zaman bakalım bize yüz mü verecek? Yani eski değerini mi verecek? Yoksa e, yüzü on ile çarpıp bin mi verecek? Programımızı çalıştırdığımızda bakın bize yüz verdi. Burada e, şunu çıkartıyoruz biz. E, primitif tipleri bir de e, metoda parametre olarak gönderdiğimizde bu e, değişkenin orijinal değeri değişmiyor. Normalde bin olması lazım. Fakat bu metot e, geriye döndüğünde, yani şuradan itibaren çalışmaya devam ettiğinde e, a değişkenimizin değeri bin değil de yüz oluyor. Çünkü burada a değişkeni bir kopyası gönderiliyor metoda. Kopyası gönderildiği için orijinal değeri değişmiyor. Şimdi bir de referans tipte bir değer gönderelim. Bunun için yeni bir sınıf oluşturalım. Buna da örnek iki diyelim. Şuraları silelim. Referans tipleri en iyi örnek e, dizilerdir. Dizilerde bir referans tipte e, veri olduğu için bakalım e, dizinin bir elemanını metoda parametre olarak gönderdiğimizde bu elemanın değeri değişecek mi değişmeyecek mi onu görelim. Şimdi main metodumuz içerisinde bir e, dizi tanımlayalım. Int dizi bir olsun bu. Eşittir. Bu dizimize eleman atayalım. yüz, iki yüz, üç yüz olsun. Daha sonra tabi e, bir metot tanımlamamız gerekiyor.
Void değiştir olsun bu metodun ismi de. Bu metot parametre olarak ne alacak? Int tipinde dizi bir alacak. Daha sonra tabii bunu statik olarak tanımlamamız gerekiyor. Çünkü statik bir metot içerisinde erişmek için e, bunun da statik olması gerekiyor. Değiştir metoduna biz parametre olarak neyi göndereceğiz? Neyi gönderelim mesela? Diziyi göndermemiz gerekiyor doğrudan. Dizi bir dizisini. Ee, burada e, bu metot ne yapsın mesela? Dizi bir dizisinin ikinci elemanını diyelim elli yapsın. Dizi birin üçüncü elemanını da, pardon, burada ikinci eleman değil tabii, bir diyoruz. Çünkü indisler sıfırdan başlıyor. İkinci indisli elemanına yani üç yüzü de ne yapsın? yüz yapsın. Daha sonra burada e, biz yeni değerleri ekrana yazdıralım. Dizi birin birinci elemanı yazdıralım. Daha sonra dizi birin ikinci indisli elemanını yani üçüncü elemanı yazdıralım. Tabii birinci eleman yani sıfırıncı indisli elemanı da yazdıralım biz buraya. Şöyle sıfır diyelim. Bakalım şimdi e, dizimizin elemanları değişmiş mi? Metodumuzu çalıştırdığımızda bakın e, dizi birin sıfırıncı indisli elemanı yani yüz aynı kaldı. Çünkü biz yüz üzerinde bir değişiklik yapmadık burada. Sadece e, iki yüz ve üç yüz üzerinde değişiklik yaptık. Daha sonra dizi birin birinci indisli elemanını yani iki yüzü yazdırdığımızda bakın elliyi elde ettik. Çünkü biz burada e, dizi birin e, birinci indisli elemanına elli atamış. Bakın burada orijinal değeri de değişmiş oldu. Şuradaki örnekte bakın burada bir kopyası gönderildiği için orijinal değeri değişmiyordu. Fakat burada e, dizi referans tipte bir veri olduğu için e, burada dizi e, dizimizin elemanları e, değişmiş oldu. Yine aynı şekilde ikinci indis eleman yani üç yüz. E, biz bu üç yüzün yerine yüz atamıştık. Bakın burada orijinal değeri de değişti. Orijinal değeri yüz oldu. E, referans tiplerde doğrudan e, bellekteki adres üzerinden işlem yapıldığı için orijinal değeri de değişiyor. E, referans tiplerle ve e, primitif tiplerle parametre gönderme bu şekilde. Kısaca üzerinde durduk. E, bu videoyu burada bitirelim. Bir sonraki videoda e, yapıcıları anlatacağız.